Suriye'deki devrimle ilgili şunu söyleyebiliriz ki, evet on üç yılda muhaliflerin yapamadığını on üç günde birdenbire oldu. Doğrudur. Evet, Amerika'da olabilir bu bu işin içinde, İsrail'de bu işin içinde olabilir, Rusya'da bu işin içinde olabilir. Ama dikkat edin kardeşler. Şu an Suriye'de insanlar işkenceden kurtuldu, tecavüzden kurtuldu, zindandan kurtuldu, ölümden kurtuldular, her türlü acılardan kurtuldular. İnsanlar adalete, insanlar özgürlüğe ulaştılar. Bu Allah'ın rahmetidir. Bu Allah'ın nimetidir. Allah'a hamd etmemiz lazım. Allah'a kulluk etmemiz lazım. Allah'a ibadet etmemiz lazım. Ve Allah'ın bu işi bizim lehine çevirmemizi Allah'tan istemeliyiz. Kardeşlerim, evet olmuş olabilir. Yabancı istira, istihbaratlar, Amerika belki bu işte rol oynayabilir. Allah'ın ayette buyurduğu gibi ve mekaru ve mekrallah vallahu hayrul mekrin. Onlar bir plan kurdu. Allah da bir plan kurdu. Allah plan kuranların en hayırlısıdır. Allah Resulü Ebu Davud'un tahric ettiği bir hadiste Allah bu dine facirlerle yardım edeceğini ifade etmemiş miydi? İşte yeryüzünün en büyük facirlerin eliyle bugün Suriye toplumu tamamıyla rahata ulaştı. Ya insanlar işkenceden kurtuldu. İnsanlar tecavüzden, ölümden, bebeklerin zulümden kurtuldu. Bu büyük bir nimettir. Bu büyük bir rahmettir kardeşler ve bu açıdan Allah'a hamd etmemiz lazım. Allah'a secde etmemiz lazım. Allah'a kulluk etmemiz lazım. Allah'ın bize yardım etmesini talep etmemiz lazım. Allah bu işi hayra çevirsin.